Merhaba arkadaşlar. Bugün Turkish Backrooms'a girdik. Şimdi Backrooms'ta ben biraz dolaştım. Sebebi haritayı öğrenmem ve buraya gelmem lazım. Evet, ben şimdi saklanacağım. Biraz. My Lord mu ya? Oha. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gelme. Gider misin şuradan canavarcım? Canavar. Bu şalgam her şey burada. Herkes burada, herkes. Biri öldü. Kaç. Trak peşimi bırak. Trak peşimi bırakmıyor. Hayır, şimdi bana geliyorlar. Ölmek istemiyorum, ben daha çok gencim. Hayır, bir sus. Ya ama çektim. Oğlum daha yeni geldim. Bir şalgam bir git. Daha yeni geldim. Bütün canavarlar burada. Allah. Bütün herkes burada. Bir şuradan. Hepiniz buradansınız. Evet. Bir şuradan ya. Buralardan kaçalım. Mesela başka yerlere gidiyoruz. Şuradan mesela gidelim. Fener. Güzel bence. Çok fazla canavar var. Şimdi gidiyoruz. Evet. Bir daha alırsam video kapanır. Evet. Exit. Exit.
Çok zor. Öldürme. Büyük kapatmak istemiyorum. Önümüz koşuyorum. Abdülhamit. Ben Abdülhamit'e yaklaşıyormuşum gibi geliyor. Arkadaşlar sürekli bunu yapıp duruyor neyse. Uf. Bu hala benim peşimde ya. Ölmek istemiyorum. 4 dakika oldu daha. Exit yok mu? Salak hala benim peşimde. O değil. Gidebilirim. Bir özür dilerim, sürekli şarjım pil düşük diyor. Mecburum. Yoksa videoyu karanlık izlerdiniz. Neyse. Zıplayalım. 5. dakikamız. Ay yeter. Neyse hadi devam edelim. Ama sıkıldım. Evet arkadaşlar. Ben bunu haber alacağım. Bu ne? Oha bug'a girdi. Neyse biz devam edelim.
Sıkıldım dedim diye mi yarın çocuğum? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. İyi günler dilerim.